Selam canlarım. Hoş geldiniz. İyisinizdir inşallah. Rabbim kalbinize göre versin. Sağlığınıza, huzurunuza, varlığınıza duacıyım. Bana gösterdiğiniz ilgiden dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Duru görü enerjimle odaklanacağım. Kahve falına sizlerin niyetine niyetlendim. Genel olarak kahvemi içtim, kapattım, niyetleniyorum. Sizlerin niyetine kanalıma ve bana gösterdiğiniz ilgiden dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizin enerjisine odaklanarak niyetleniyorum. Kahvenin enerjisinde bütünleşelim. Gönül gözüm ile odaklanacağım. Allah'ın izniyle sizlerin niyeti niyetimdir diyerek genel olarak niyetleniyorum. Bütünün en yüksek hayrını olsun. Sizler de niyetinizi tutun. Bakımıma başlıyorum inşallah. Bugün gene kahve falıyla karşınızdayım. İnşallah hayrınıza, niyetinize göre olur. Sana uyanı al, kabul et, uymuyorsa gönder evrene. Genel olarak niyetlendiğim için inşallah kimin hayrına olursa onun olsun diyerek ya Allah, Bismillah niyetleniyorum. Odaklanarak şöyle fincanıma sizlerin enerjisini kendimin enerjisiyle fincanıma yansıtıyorum. Kimin niyeti, kimin dileği var ise kabul olmuş. Temiz hem de gözyaşlarıyla. İnşallah dediğim gibi kalbinize, o güzel yüreğinize o göre olsun. Yine burada bir e, içsel olarak ama kendi kendinize yaptığınız kuruntular, sıkıntılar yansımış. Ama genel anlamda şöyle baktığım zamanlar fincanınıza tertemiz ama. Ama genel anlamda içsel sıkıntılar yaşanmış. Kiminin niyeti tutmuş, kimininki yani içsel sıkıntıdan dolayı fazla açığa vurmadığı için çöreklenmiş kalmış. Evlilikle niyet edilmiş bir enerji yansıdı.
Yani evlilik hakkında kim niyet ettiyse evlilikle ilgili evleneceğiniz, önceden tanıdığınız kişi bu. Kişi çok ketum ama. Ketum tavırlı, kendinden emin duruşlu bir yapıya sahip. Bu tavırları sizi biraz iklemde bırakabilir. Bu kişi çünkü devlet kapısı da görünüyor. Devlet kapısında ya da bir şirket şirkette yönetici konumunda çalışıyor olabilir. Maddi durumuna takıntılı olan ve çok her şeyine önem veren bir insan. Bu konuda çokça mücadele veren bir yapıya da sahip. Bu kişi, bu kişinin siz mücadeleci, kendinden emin duruşu, o dur, duruşu oluşu seni bayağı bir etkileyecek. Yoğun olarak da net olarak çıkmış. Bu ateş grubu enerjisi alıyorum. Ateş elementinden olabilir. Yani o büyük, o enerjide çok büyük yansımış. Bu kişi giyimine özen gösteren, uzun boylu, karizmatik bir duruşa sahip, isminde veya soy isminde de harfler yansımış. İ, C, B, Ü gibi harfler yansıdı falınızda ve niyetinizde kim ise evleneceğin kişini, yani gerçekten de çok iyi bir insan, sizin için hayırlı. Aklındaki kişi, yani aklınızda çoğunuzun, ama çoğunluk genel olduğu için hep bu şeylerden dolayı kendi kendi iç dünyanızı içine bastırdığınız, içine çöreklendirdiğiniz aklınızdaki kişiyle ilgili hep olumsuzluklar vermişsiniz kendinize. Hep aklınız, fikriniz o aklınızdaki kişide. Beni arayacak mı diye bir enerjiniz çıktı falınızda. Aklındaki kişi şu anın, şu anın enerjisi de eli kolu bağlı. Bir enerji içerisinde. Bezgin, yorgun, sıkıntılı olduğu çıkıyor. Bir zaman aşamasından Birli bir vakitte adım atma sürecine girecek. Yani birli bir rakam çıkmış. Şu sıralar hakkınızda olumlu düşünmelere başlamış. Bir dönem bu sizi, bu kişi sizi bir haftada olabilir, bir ay içerisinde de arayacak. Bu kişi size geldiğinde kendisini ifade etmesi için zaman tanımalısın. Kötü enerjiyle, negatif enerjiyle değil, güzel enerjiyle bir dinleyin, anlayın. Ondan sonra tepkiniz var mı, affediyorsunuz. Ama kendine göre çok sıkıntı içerisinde olmuş ama birli bir vakit içerisinde, dediğim gibi bir hafta da olabilir, bir ayda olabilir. Yani bu süreçte size dönüşü var. Ama kendisini ifade edecek. Siz de tanımasına zaman tanıyın. Ama olumsuz enerji, gene söylüyorum, üstüne de basa basa olumsuz enerjiyle değil, güzel enerjiyle. O negatif enerjiyi zaten o hep kötü enerji, negatif enerji içinde olduğu için kaçışları olmuş. Yine bu dönemlerde aşk olsun, kariyer olsun, öncelikle önünüze çıkan bazı fırsatlara fırsat vermeniz gerekiyor. Şu aralar iş ve kariyer konusunda emin olmadığınız durumlar olabilir ama şu anın enerjisiyle. Yani e, iş, kariyer konusunda emin olmadığınız durumlar olabilir. İşiniz yoksa ya da mevcut olduğunuz yerinizde hakkınız olanı al- alamamak gibi bir durumunuz var ise sabırlı olur, olursanız sizin için gene hayırlı oluyor. Yani ne? Hep sabır, güzel olumlu enerjiyle beklerseniz o bazı düşünceler, bazı olumsuz görünen her şey feraha çıkıyor. Bu gibi durumlarda yeni fırsatlar karşınıza çıkabilir. Şu an çalışamıyorsanız bile iş fırsatları alacaksınız.
Yani bazı bir şeyleri tamam mücadele veriyorsunuz ama bazı şeyleri de biraz olumlu, yani olumlu yaklaşın, güzel enerjilerle yaklaşın. Yıldızınızı yükselterek. Ondan sonra yok şöyle, yok böyle, yok bunalımdayım. Evet yaşarsınız, yaşıyoruz da ama oluruna bırakmanızda da hayır var. Aşk konusunda gene bir karma enerji görünüyor. Hayatınızda ya da aklındaki kişiyle aranıza eğer ki üçüncü kişilerin girdiğini düşünüyorsanız ona da biraz sabırlı olmanızda hayır var. Çünkü öyle görünüyor. Üçüncü kişilerin gidişi olacak. Yani bu bir süre üç beş ay içerisinde üç o üçüncü eğer o şekilde düşünüyorsanız üç beş ay öyle bir vakit geçirmiş olabilir. Ama aklındaki kişi yine seninle. Aklı da seninle, fikri de seninle, gidişler olabilir. Ama onun nasıl gidişi olduğu gibi o üçüncü kişi de eğer ki o üçüncü kişiyle ise o şekilde de düşünüyorsan onun da gidişi olacak. Ama sekizli vakitler gelmesi mümkün görünüyor. Sekizli vakitte. Sekiz e, günde olabilir, sekiz haftada olabilir. Tabii bir anda tabii pişmanlık içerisinde olduğu için bir anda da lop diye karşınıza çıkacak değil. Aklanacak, paklanacak, kendini yargılayacak. Eğer bu üçüncü şahıs var ise hayatında veya da bazı bir şeyleri varsa e, tabii ki biraz da yüzü kızarması lazım ki oturup düşünüp taşınacak karşınıza sekizli bir vakitte tekrar hayatına aklındaki kişi aranızda bir aşk olacak. Sizi etkileyebilir. Tekrardan güzel bir aşk oluyor. Dediğim gibi açtığımda çok güzel bir e, niyetler tutulmuş. O niyetlerde temiz, çok berrak bir gözyaşlar olmuş, sevinçli bir haber almışsınız. Fincanımı açtığımda yine burada bir niyetler gerçek oluyor. Bir yol mu düşünüyorsunuz? Bir yola gitme gibi bir planlarınız var.
Bir yola çıkma gibi bir durumunuz var ise niyetinizde hayalleriniz var ve bununla alakalı planlar yapıyorsunuz. Bu planlarınız biraz gecikmiş olabilir ama bu on beş veya yirmi bir gün içerisinde niyetinizle alakalı bir haber alıyorsunuz. Yani uzakta olduğun insanla niyetinle alakalı ama. Çünkü burada bir kavuşma görünüyor. Kavuşmak istediğiniz biri mi var? Ama özlüyorsunuz bu kişiyi de. Çok da özlüyorsunuz. Güzel bir enerjiniz var ve bu dileğiniz özlediğiniz kişiyle ilgili ise bu on beş yirmi bir gün içerisinde haber alacaksın. Ama arkanıza bakmanıza lazım. Gerek yok yani. Siz arkanıza baktığınız zaman kilitleniyorsunuz. Yani takılıp kalıyorsunuz. Kendi kendinizi kilitliyorsunuz. Ee, geçmişi gündeme getire, getirdiğiniz zamanlar ama onları getirmezseniz, önünüze bakarsanız size kavuşmak görünüyor. Bu aklındaki kişi olarak yansıdı. Neden çok? Çünkü özlem duyuyorsunuz. Bu kişi yolda. Yani yol mesafesi var aranızda. Yani e, gene de gidiyorsun, bu yola kavuşuyorsun. Kısa süre için, sizin için, şu an için, yani şu an için, şu anın enerjisi. Sizi yine bir sıkıntılı, karamsar görüyorum. Kaygılarınız, sıkıntılarınız var. Çok da haklısınız. Yani işte gelmiş geçmişle hep bir mücadele veriyorsunuz ya, hep geçmişi canlandırdığınız için acaba, hep acabalar, yani kavuştuğun zaman gene aynı acabalar, bu acabalar yiyip bitiriyor. Ondan böyle biraz kaygılı, biraz sıkıntılı enerjiler yansıtmışsınız. Yani bunu, buna da gerek yok. Ama dediğim gibi sizi biraz karamsar görüyorum. Haklı olabilirsiniz ama önünüze bakın. Ama oturacaksınız, kafa kafaya verip planlar yapıyorsunuz. Ama bir aksilik, bir uğursuzluk var olacak. Bu başka bir e, işle ilgili, işlerinizle. Ama üzerinizde bir nazar etkisi olacak.
Yine bir işle bir haberiniz var. Aslında iki haber daha gözüküyor. Sizin için ve iki görüşme yaptıktan sonra beklediğin haberde geliyor. Bu beklediğin bir iş yeri için gideceğiniz de görünüyor. Tekrardan burada bir işle alakalı gideceğiniz bir yer görünüyor. Daha önce üç tane sizin üzerinizde. Yani hanenin içerisinde. Bu öncesine dayanıyor. Yani bundan diyelim bir, iki, üç veya öncesini o senelere dayanıyor bir sihir mi bozdurdunuz? Çünkü bunu fark ettirmişsiniz ama eseri kalmış hanenin içerisinde. Bozdurmuşsunuz ama sanki ara ara bir on beş gün veya yirmi bir gün gene bir iyi oluyorsunuz. Yollarınız açılıyor. Tekrardan bir kapanmalar oluyor. Yani tamamen üzerinizden gitmemiş bu haneden. Eskiye dayanan bir büyü var. Yani bozdu dediğim gibi tamamı gitmemiş. Eskiye dayanan belki de soy isminle ilgili bir düşmanlık yaşadığınız, yani bu yine bir kan bağına dayanıyor. Yine siz bir e, düşmanlık yaşadığınızı ve düşmanlarınızın birleştiğini görüyorum. Çünkü iki tane, üç tane bir düşmanınız var. Sizi çekemeyen, size hasret, size fesatlık eden bir düşmanlık peşinde olan iki, üç kişi görüyorum. Bu düşmanlarınızın birleştiğini de görüyorum. Arkadaşlarınız da olabilir, eski çevrenizde olabilir. Ama bunlar yani ya da bir iş yaptığınız birkaç kişiyle de bir ortaklaşma olabilir. Bunlarla da alakalı olabilir ama bunlar kendi aralarında bir güçlenme, bir birleşme oluyor aralarında. Yani sizi ekarte ediyorlar. Ayağınızı kaydırmaya ve sizi boşluğa düşürmenizi istiyorlar. İyi olmanızı görmek, on, yani iyi olmanızı görmek istemiyorlar. Siz ne kadar mutsuz olursanız onlar çok keyif alıyorlar.
Ama siz daima dik, ama çoğu şeylerin farkındasınız ama yani tek kaldığınız için tek başına mücadeleler veriyorsun, yıkılmıyorsun. Yani onların düşmanını mutlu etmeyi, etmemek için de direnip duruyorsun. Ben de derim ki mutlu etmeyin, fırsat vermeyin. Siz zaten çok şeylerin acılarla, yaralarınızla kolay kolay göstermezsiniz, anlatamazsınız, kimselerle bir şeylerinizi paylaşamazsınız. Ama artık canınıza tak demiş, o kadar da dolusunuz ki attığınız adımlara tecrübe edinmişsiniz. Ama bundan sonra her şeye, attığınız adımlara tedbirli olarak adım atıyorsunuz, dikkat ediyorsunuz. Ama yine de ben derim ki daha da tedbirli olun, dikkatli olun derim. Yine de bugün kimlerin niyeti ise, kimlerin niyetiyle alakalıysa inşallah hayrına olur. Evet, hayat inişli çıkışlı, her şey güllük gülistanlık, hiç kimsenin gitmiyor. Ama dediğim gibi bir dilek tutsanız, bir niyet içten etseniz tam şans kapılarınızın, yıldız kapılarınızın açık olduğu bir döneme girmişsiniz. Yani bütün o olumsuzlukları atıyorsunuz. Şans, kısmet, yani hepsi sizden yana. Güzel enerjilerle olursanız. Bugünlük de kahve falım bu kadardı. Dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Umarım memnun kalırsınız. Sadece ben burada birkaç kişiye niyet etmedim. Sizlerin toplu niyetine niyet ettiğim için genel olarak sana uyar bana uymaz, diğerine uyar öbürüne uymaz. İnşallah ne diyeyim, hakkınızda hayırlısı olsun diyorum. Şansınız bol, yıldızınız yüksek olsun. Şans, fırsatlar sizinle olsun. Güzel dostlarım, gerçekten yürekten söylüyorum, sizleri seviyorum. Yüce Rabbim hayırlı kapıları açmayı nasip eylesin. Hayırlara yakın, şerlere uzak eylesin hepimizi. Hep düşmanımı da, dostumu da, kim ne kötülük, kim ne art niyet düşünüyorsa Rabbim onun da kalbine göre hidayet versin, hayırlara yakın, şerlere uzak eylesin. Cümlemizi inşallah. Allah'a emanet, emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun inşallah. Dermanınıza dua etmeyi de unutmayın. Sizler benim her zaman dualarımdasınız. Kabul eylesin Yüce Rabbim tez vakitte. Amin diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklemeyi unutmayın. Sizleri seviyorum.